Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla de ki: Ey ehli kitap! Sizinle bizim aramızda ortak olan bir söze geliniz. Allah'tan başkasına kulluk etmeyelim. Ona hiçbir şeyi eş tutmayalım ve Allah'ı bırakıp da kimimiz kimimizi ilahlaştırmasın. Eğer onlar yine yüz çevirirlerse deyin ki: Şahit olun biz Müslümanlarız. Ey kitap ehli! İbrahim hakkında niçin tartışıyorsunuz? Oysa Tevrat'ta, İncil'de ondan sonra indirilmiştir. Siz hiç düşünmüyor musunuz? İşte siz böylesiniz. Haydi biraz bilginiz olan şey hakkında tartıştınız. Ya hiç bilginiz olmayan şey hakkında niçin tartışıyorsunuz? Allah bilir, siz bilmezsiniz. İbrahim ne Yahudi ne de Hristiyandı. Fakat o Allah'ı bir tanıyan dosdoğru bir Müslümandı. Müşriklerden de değildi. Doğrusu onların İbrahim'e en yakın olanı, ona uyanlar, şu peygamber ve iman edenlerdir. Allah da müminlerin dostudur. Kitap ehlinden bir grup sizi saptırmak istediler. Halbuki sırf kendilerini saptırıyorlar da farkına varmıyorlar. Ey kitap ehli! Gerçeği gördüğünüz halde niçin Allah'ın ayetlerini inkar ediyorsunuz? De ki: Allah'a, bize indirilen Kur'an'a, İbrahim'e, İsmail'e, İshak'a ve Yakub'a ve torunlarına indirilene, Musa ve İsa'ya ve peygamberlere, Rablerinden verilenlere inandık. Onların arasında hiçbir fark gözetmeyiz. Biz ona teslim olmuşlarız. Allah peygamberlerden şöyle söz almıştı. Andolsun ki size kitap ve hikmet verdim. Sonra yanınızda bulunan kitapları doğrulayıcı bir peygamber geldiğinde ona muhakkak inanacak ve ona yardım edeceksiniz. Bunu kabul ettiniz mi? Ve bu hususta ağır ahdimi üzerinize aldınız mı? Demişti. Onlar kabul ettik dediler. Allah da dedi ki: Öyleyse şahit olun, ben de sizinle beraber şahit olanlardanım. Artık bundan sonra kim dönerse işte onlar yoldan çıkmışların ta kendileridir. Onlar Allah'ın dininden başkasını mı arıyorlar? Halbuki göklerde ve yerde ne varsa hepsi ister istemez ona boyun eğmiştir ve ona döndürülüp götürüleceklerdir. De ki: Allah doğru söylemiştir. Öyleyse dosdoğru Allah'ı birleyici olarak İbrahim'in dinine uyun. O müşriklerden değildi. Şüphesiz insanlar için kurulan ilk mabet Mekke'deki çok mübarek ve bütün alemlere hidayet kaynağı olan Beyt Kabe'dir. Onda apaçık deliller İbrahim'in makamı vardır. Oraya giren güvene erer. Ona bir yol bulabilenlerin beyti hac etmesi Allah'ın insanlar üzerinde hakkıdır. Kim inkar ederse şüphesiz Allah bütün alemlerden müstahni, kimseye muhtaç değil, her şey ona muhtaçtır. De ki: Ey kitap ehli! Allah yaptıklarınızı görüp dururken niçin Allah'ın ayetlerini inkar ediyorsunuz?
De ki: Ey kitap ehli! Gerçeği görüp bildiğiniz halde niçin Allah'ın yolunu eğri göstermeye yeltenerek müminleri Allah'ın yolundan çevirmeye kalkışıyorsunuz? Allah yaptıklarınızdan habersiz değildir. Ey iman edenler! Kendilerine kitap verilenlerden herhangi bir gruba uyarsanız, imanınızdan sonra sizi döndürüp kafir yaparlar. Sadakallahul azim.